Yine bu şekilde nem ve rutubet, aynı zamanda duvarımızda kabarmalar var. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Burada komple bu duvardaki sıva ve boyaların kazınması yapılacak. Sonrasında su geçiricisi astarı, ondan sonra emme izolasyon, en son nem ve rutubet sıvası çekilecek. O şekilde müşterimize teslim yapılmış olacak. Yukarıdaki yapmış olduğumuz havalandırma kenarları bu buralardan sular girmekteydi. Bu sebepten hem içeriden hem dışarıdan izolasyonu yapılacak. Evet, bu odamızda göründüğü üzere bu duvarımız komple kazılacak. Bu şekilde. Burada yine aynı şekilde kabarma ve nemlenmelerimiz var. Burada da aynı çalışmalarımız yapılacak. Gördüğünüz üzere yukarıdan da bu şekilde burada bir yan duvarda bir açığımız var. Onun da kapanması yapılacak. Evet, bodrum kattaki odamızın bu cephemiz aynı zamanda bu cephesi komple kazıldı. Emme izolasyon uygulaması öncesi su itici astar uygulaması, sonrasında emme izolasyon, emme izolasyondan sonra nem ve rutubet sıvası çekildi. Bu havalandırma penceremizin arkası, iç tarafı komple ustamız az önce girdi. Onun izolasyonu yapıldı, üst tarafta izolasyon yapıldı. Ve bu şekilde de müşterimize teslimini yapacağız. Kuruması beklendikten sonra çimento bazlı bir mastikle mastar uygulaması, sonrasında da nefes alabilen su bazlı bir boya ile buranın boyanması gerekmekte. Evet, şimdiden hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi sunuyoruz kendilerine. Evet, burası merdiven altımız. Balkonun arkasındaki duvarlarımız yine aynı şekilde kabarayla kazındı. Diğer tarafı bu şekilde. Ustamız şu anda nem ve rutubet sıvasını çekiyor.